Evet, verilen ifadelere göre sin A artı B değeri soruluyor. Şimdi sin A artı B'yi önce bir formülünü yazalım. Neydi? Sin A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı kosinüs sinüs B olmalıydı. Yani bizim sin A değerini ve kosinüs B değerini, aynı zamanda kosinüs A ve sin B değerini bulmamız gerekiyor. Şimdi tanjant A'nın dört bölü üç olduğu söylenmiş. dörde üç. O zaman burası beş. Aynı zamanda sin B'nin beş bölü on üç olduğu söylenmiş. Burası on üç. O zaman burası on iki. Burada sin A dediğimiz değer karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş gelecektir. Cos B dediğimiz değer komşu bölü karşıdan on iki bölü on üç gelecektir. Burada daha sonra diyoruz ki cos B A dediğimiz değer komşu bölü hipotenüsten üç bölü beş. Sin B dediğimiz değer karşı bölü hipotenüsten beş bölü on üç gelecektir. Yani kırk sekiz bölü altmış beş artı on beş bölü altmış beşin sonucu soruluyor. Burada arkadaşlar üstleri toplarsak altmış üç bölü altmış beş gelecektir cevabımız.